Nesillerin ve ailenin yeniden ihyasında inanç ve akaidimize yapılan saldırılar, İlk kıblesini Siyonistin merhametine terk eden, evrensel sorumluluklarını ihmal eden biz Müslümanlar, fonksiyonunu yitiren camiler, suya sabuna dokunmayan ilahiyat camiası, haremlerde kışlayan çelebiler. Hani hakkı tutup kaldıracaktık? Gates'ciler, Musk'çılar, D S Ö'cüler, iklimciler, yapay etçiler, deistler, panteistler, gnostikler, agnostikler. Hani Müslümandık? Artan irtidat, küfre girdiğinden haberi olmayan yığınlar, modern çağın yeni inanç türleri. Usta Kalem AbdurrahmanDilipak ve Habervakti nokta com Genel Koordinatörü Bülent Deniz, mayınlı tarlalarda Zülfiyar'e dokunmaya devam ediyor. Derin Gerçekler Ramazan boyunca her pazartesi yirmi üçte Akit T V'de.